Bugün burada üç Mart iki bin yirmi iki tarihinde Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'in genç öğretmenlere verdiği en kısa sürede öğretmen ataması yapacağız, gençlerimizi bekletmeyeceğiz sözüne dikkat çekmek istiyoruz. Yetkililere bu sözü tekrar hatırlatmak için öğretmenler bugün burada toplandı. Siz gençleri bekletmeyeceğiz dediniz. Biz beklerken bu genç yaşımızda yaşlandık, psikolojimiz bozuldu. Bu bekleyiş bizi mental olarak çökmemize sebep oldu. Ne ders çalışabiliyoruz ne de bir işte çalışabiliyoruz. Aramızda çalışanlar da var elbette. Mesela inşaatta çalışanlar, garsonluk yapanlar, boyacılık yapanlar. Biz sözler tutulsun, mesleğimizi yapalım istiyoruz. üç Mart Devletin bakanına ve Milli Eğitim Bakanlığı'yla yapılan görüşmelere güvendi. Ders çalışmayı bırakıp verilecek habere kulak kesildi. Bizler yüz iki gündür somut adımların atılmasını dört gözle beklerken henüz ortada somut bir atama, öğretmen atama duyurusu veya takvimi dahi yok. Yeniden sınava çalışmak zorunda kalmak istemiyoruz. Koca bir yılda on beş bin gibi karma bir alım olmuşken tekrar sınav ücreti ödemek istemiyoruz. Maddi gücümüz yokken tekrar kitaplar almak istemiyoruz. Zaten yüksek puanlar alıp kontenjan mağduru olduğumuz bir sınava tekrar girmek istemiyoruz.
Ankara talebimiz atama.
Bizim talebimiz şudur ki zaten aylarca bekleyen bu gençleri artık daha fazla belirsizlik içinde bırakmayınız. Devletimizin başı Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Çok ama çok bekledik Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, size güveniyoruz. Öğretmenleri göreceğinize inanıyoruz. Biz değerli Bakanımız Sayın Mahmut Özer'e sesleniyoruz. Çok ama çok bekledik Sayın Bakanım. Biz öğretmen atamalarından sorumlu bütün devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Biz gerçekten çok ama çok bekledik.
Okulda olsun! Öğretmenler Eylül'de okulda olsun! Haydi atama haktır! Öğretmene sahip çık!
Türkiye uyuma, öğretmene sahip çık.
iki bin yirmi bir yılında dokuz Eylül Üniversitesi sınıf öğretmenliğinden mezun oldum. K P S S'ye girdim ve yetmiş yedi puan aldım. Normalde sınıf öğretmenliği için yeterli bir puandı. Ancak bu sene hem karma alım hem de on beş bin gibi bir sayılık kontenjan verildiği için maalesef mağdur oldu iki bin yirmi bir öğretmenleri. Ve Mart ayında Sayın Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer bizlere tekrardan bir atama yapılacağını söyledi. Umutlandık, güvendik, masanın başından kalktık, ders çalışmayı bıraktık. Ancak üzerinden yüz iki gün geçti ve hala resmi bir duyuru gelmedi. Bizler e, kontenjanda mıyız, değil miyiz? Tekrardan iki bin yirmi iki sınavına girmeli miyiz? Bilmediğimiz için bir an önce e, takvimin ve kontenjanların yayınla-, yayınlanmasını istiyoruz. E, bu yüzden Türkiye'nin dört bir yanından toplanarak Ankara'ya geldik. Sesimizi e, yetkililere duyurmak için. Evet, ben e, çalışıyordum. Şubat ayında atama gelmeyeceğini düşünerek işten ayrıldım ve tekrardan ders çalışmaya başladım. Ancak Mart ayında e, Milli Eğitim Bakanımız atama yapılacağını söyledi ve e, yani umutlandık. E, tekrardan işe girmeye çalıştım. Ancak bu kadar uzun süre geçince üzerinden e, belirsizlik bizi çok strese soktu. Artık bir netlik kazanmasını istiyoruz bu sürecin. E, çalışmıyoruz, işimizden ayrıldık, ders çalışamıyoruz. Çünkü iki bin yirmi iki sınavına çok az bir zaman kaldı. Bu süreçte e, böyle kapsamlı bir sınavı yetiştirmek bizim için de çok zor. E, Milli Eğitim Bakanımızın sözünü e, Cumhurbaşkanımızdan bir an önce duymayı istiyoruz, talep ediyoruz. Resmi açıklamayı ve adil kontenjanı e, bekliyoruz.
Ee, okul öncesi öğretmeniyim. iki bin yirmi bir K P S S'ye girdim. Ee, bakanımızın bize verdiği sözü tutmasını bekliyoruz. iki bin bir K P S S ailesi olarak hepimiz ulustayız. Bu ikinci, üçüncü etkinliğimiz ve hakkımızı alana kadar etkinliklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Buradayız, hakkımızı istiyoruz. yüz iki gün önce bize bir söz verildi. Kısa sürede açıklayacak, açıklanacak dedi. Biz hala o kısa sürenin bitmesini bekliyoruz. Gerçekten çok zor bir süreç. Bunu sadece K P S S'ye hazırlananlar bilir. Çünkü o süreçte hani strestir, kaygıdır, sofraya oturursun, yemek yemezsin, mide bulantısı olur. Yani bu K P S S'ye hazırlanma süreci Allah, e, bir daha hiçbir kimseye yaşatmasın. Bu yüzden tekrar bu süreci yaşamak istemiyoruz. Zaten iki bin yirmi iki K P S S'ye az bir süre kaldı. Hepimiz bakanımıza güvendik. yüz iki gün önce bize verdiği sözü tutmasını bekliyoruz. Ve en kısa sürede bize resmi bir şekilde Cumhurbaşkanımızın bize müjde vermesini bekliyoruz. Atamam yapılmazsa bundan süreçte yurt dışına çıkmayı düşünüyorum.
Yani ne yapabiliriz ki başka burada? Kendi mesleğimizi okuduk, on altı yıl okuduk. Atanmak için okuduk. Mesleğimizi yapmak için, yapmak için okuduk. Eğer onu da yapamıyorsak ne yapabiliriz ki başka? Ailem Muş'ta yaşıyor. Hani kendim İstanbul'a çalışmak için geldim. Geçim şartları zor biliyorsunuz. Üç bekar bir evde kalıyoruz öyle. Kira falan hepsi ortak bir şekilde geçiniyoruz.
Ben Merve Sorgun. iki bin on dokuz yılında Sakarya Üniversitesi'nden mezun oldum. iki bin yirmi bir K P S S puanından seksen iki puan aldım ve hala atama bekliyorum. Ben iki yıl hazırlandım bu sınava. Bu süreçte ailem hep destek oldu maddi manevi anlamda. Ve her gün bir belirsizlik yaşamak bizi tabii ki karamsarlığa itti. Bu son üç dört aydır bakanımızın televizyon programlarında da söylediği gibi atama olacak, gençlerimiz içini ferah tutsun dedi ama üzerinden yüz iki gün geçti. Hala biz bu atamayı bekliyoruz. Bu süreç ilerledikçe biz daha da karamsar oluyoruz. Şu an sözün Cumhurbaşkanımızda olduğunu söyledi. Biz de şimdi diyoruz ki öğretmenler olarak Sayın Cumhurbaşkanımız daha fazla bizi bekletmeyin, müjdeyi açıklayın. Bu iki yıldan sonra ne yapacağımı ben de bilmiyorum. İnşallah o psikolojik bunalımdan çıkarım da bir şey yapabilirim diyeyim ben.
Heyecanla bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımın açıklamasını. Yavrum ve yavrular için geldim. Kısa sürede inşallah atanırlar. Çocuğumun o psikolojiye geri girmesini istemiyorum. İnşallah atanır. Bu süreçte annem felç geçirdi ve halen bekliyoruz atamasını. Zorluklarla büyüttük. Benim beş tane çocuğum var. En büyük Merve. İnşallah bir an önce atanır da bütün yavrularımızla beraber bize çok büyük bir müjde olur. Sayın Cumhurbaşkanımın müjdesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Onun için felçli annemi evde bırakıp buraya geldim. Her şeyden kısıtladık. Yavrum da kısıtladı. Sadece okuluna okumak istedi. Biz de onunla gurur duyuyoruz. Her şeyimizden kısıtladık. Pazarımızdan, çarşımızdan, yani her şeyimizden.
Dört tane Ben yüz yüze görmedim. İsterseniz
Sadece Yeşim Hanım burada değil mi?
Semiha da büyük ihtimal buradadır da. Bayram da gelecekti.